Of, çok karışık.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return.
Çok karışık. Her yerden sıkıyorlar. Ortada kalıyorum ya.
Airdrop incoming.
Ama oyuncu değiller. Yani oyuncular da 4 kişi <laughs> yan yana gelince oyuncu oluyorlar.
The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered.
Bak oradalar. O evin orada bir yerde lootlanıyorlar.
Skill chip ready for upgrade. Get the dog tag.
Yat oraya istiyorsan. Geleyim ben ya da sen bilirsin. Aa, gördüler mi seni?
Dog tags have been scanned successfully.
Yok, görmedi. Arkasına dönük.
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Arkasına dönük. Aynen. Seni görmedi o. İki kişi. Geleyim ya. Yemeyeceğim ben ya. Yok, senin yanında değilsin, yemeyeceğim. Ya 5 dakika, 20 dakika sonra kalsın orada, geliyorum ben. Maç bitsin.
Your teammate is on the revived flight.
The airdrop is coming. Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Enemy is near. Never mind.
Bak loot'um tam değil. Enes'cim loot'um tam değil söyleyeyim.
Not a problem.
Chip terminal is almost ready.
Yönü yok. Bu işaretlediğime vur vur şurada.
Release the smoke for objective.
O tek onu vurdun mu wipe ver. Ulan şu aracı hala alıp geziyor musun sen ya? Allah seni kahretsin ya. İndi indi araçtan indi. Beni bırak araçtan indi. Beni bırak araçtan indi.
The safe zone is collapsing.
Bot ola bot ya.
Airdrop is coming.
Başka takım bu ya.
Airdrop has been delivered. Your teammate has been killed. The last revived flight will arrive in 1 minute.
Sağında.
Down to the last five teams.